Donuk omuz hakkında ne düşünüyorsun? Sana daha önce hiç böyle bir teşhis kondu mu? Eğer konduysa bu egzersizler işine yarayabilir. Önemli dipnot, bu egzersizleri doktoruna veya fizyoterapistine danışmadan lütfen uygulama. İlk harekette elini başüstü hizada bir yere koy. Bacak konumlarına dikkat et ve dinamik olarak esnetip gevşet. İkinci harekette bileğini göğüs hizasında bir yere koy. Omzu dış rotasyon esnetme ile gövdeyi de rotasyona sokarak dinamik şekilde devam edin. Üçüncü harekette dirsek omuz eklemi arasında bulunan kemik hemen hemen yere paralel vaziyette. Göğüs kaslarını hafif gövde rotasyonuyla esnet. Son olarak bir kolunu diğer elinle çapraza doğru çek. Ancak yaygın yapılan hatayı, yani kürek kemiğini dışarı çıkarmayı yapma. Kürek kemiğini omurgaya yaklaştır ve öyle çek.